Sevim abla kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Gene geldik bu sene.
Hoş geldin, sefa geldin. Buyur.
Yine bekmez mi yapıyoruz?
Yine pekmez yapacağız bakalım. Allah izin verirse.
Bereketli olsun diyelim en baştan.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ekip aynı. Sultan ablam gelin.
Aynı. Aynı. Ekip aynı.
<laughs> Zeki.
Ekip değişmez.
O yana alma anne, o yana oradan çıkaramam.
Hı?
Çıkarama kokuyu oraya koyacaksın ya.
Bunlar alınır güzel.
Neyse şöyle açalım hadi.
Aç aç.
Şimdi Zeki diyorlar bekme üzüm yok ki bekmez olsun bu sene diyorlar.
Allah yiyeceğimiz kadarını vermiş.
Var değil mi yani? Bekmez yapacak kadar var.
Var var var. Pekmez yapacak kadar, yiyeceğimiz kadar var.
Bunlardan bulunuyor bakalım yine.
Evet.
Bazılarının yukarı Aksaray tarafındaki bağlarında daha çok.
He. Bölge bölge demek ki.
Aşağı taraflarda al.
Bu sene tam tersi aşağıları almadı soğuk, yukarıları aldı.
He.
Aşağılarda aldı. Şuralarda aldı bayağı da.
Aa, şu çukurları aldı da.
Sağ ol, Sultan da sana kolaylı olsun diye kasan kasayı getirdim yanlış derlerdi.
E sana diyorum ya oradan alması kolay olur. Kova çok derin dolduralım da dökmesi kolay. Hadi bakalım. Yok, içeri iyi koydun mu?
Koydum koydum ben koydum.
Bunlar kasaya giriyor kayboldu bunlar değil mi?
Şuna da koysaydın oğlum.
Şimdi sen üzümü yıkıyorsun da değil mi en baştan? Bir tozu gitsin diye. Orayı göstermedik. Tozu toprağa gitsin diye. Şimdi bugün Sevim abla bekmezle alakalı her şey, aklıma gelen her şeyi soracağım sana.
Öf.
Tamam mı?
Ben de bildiğimi söylerim, bilmediğimi ne yapayım?
Şimdi Sevim abla, en iyi pekmez hangi üzümden olur?
Buyur. En iyi pekmez şu ağzından olur, beyazdan.
Şu beyaz üzümden değil mi?
Evet, evet.
Normalde şu ürgüp üzümü dediğimiz üzüm şu.
Ya.
Siyah üzüm, siyah üzüm.
Siyahı da şifalı olur diller yani.
Bu siyah.
Bunun kurusu makbul.
Kurusu makbul.
Şunun da pekmezi mi makbul?
Pekmezi makbul, evet.
Bunu koyayım mı koyayım?
En şireli, en beyaz üzümün pekmezi daha güzel olur, iyi olur.
Şununki değil mi?
Evet, evet. Ama bu sene işte üzümler şireli değil o kadar.
Gideyim de yukarıya açayım ben kurucumu.
Ve kurucumun üstünü açar nerede kurucu?
Kurak olduğundan şireli değil. Ancak bakalım ne çıkarsa.
Yok, kazanı doldururum inşallah.
İnşallah.
Ya doldurur canım, bir şey var, onu doldur.
Bakalım bunlar dolduracak kadar. Dolsa da dolmasa da ben buna bir kazan yapacağım.
Ee,
Komşulardan eklerik ya.
Yok yok.
<laughs>
He.
ya ihtiyacınız yok, bağlarda daha
Yok yok yok.
Zeki öyle kabul etmez.
bulunmaz.
Öyle sevmem Yılmaz abi. Tamam, ben öyle işi sevmem.
Akrabanın bağını koyuyorlar, orada olur daha var herhalde.
Var.
Nerede?
Ali Altun'un bağı var.
Daha bir posta daha kaynayacak da.
Var orada var da.
Şöyle gösterelim.
Daha çiftçiliğin altı üstü de olur.
Ee,
Ee,
Çalım diyor belki çiftçiliği.
Son canım üzümler olur. İyiyse üzümü tutun.
Valla bilmem, öyle iyi, öyle iyi değil diyorlar ama.
Şimdi şey de söyleyelim.
evet söyleyeyim.
E, makinede çektirmiyorsun sen.
Yok.
Sebebini söyle bir Zekiciğim.
Makine ben sevmiyorum Yılmaz abi.
Biraz e, pekmezi kekremsi oluyormuş galiba, değil mi?
Biraz çekirdeğim acı. Acı. Acı.
Kezani eziyorum, o kezani eziğinden açılıp oluyor.
Pekmez biraz kekremsi olduğu için
Evet.
Evet.
Acı oluyor.
eski usule döndünüz yani.
Ben hiç çektirmedim. Konudan komşudan verdiklerine baktım şöyle dedim. Bir de Yılmaz abi elektrik senden. Yıkaması yıkması senden makineyi altı yüz T L'ye saati.
Gel.
Ha. <laughs> Gerek yok diyorum, ben çiğnerim ya.
Gerek yok.
Yok yok gerek.
Değil mi Sevim abla? Eski usulden şaşmayacağım.
Evet, evet.
Eskilerin vardır bir bildiği.
Evet, var.
Aynen öyle.
Eski usullerden görüyorum, aynı sizin oraya da varırlar mı varmazlar mı bilmem de küp küpecik toplamaya geliyorlar hep buralara.
<laughs>
Çünkü onlar da daha sağlıklı oluyor her şeyler.
Bir de antika antika.
E yani çünkü üç elleri alıyorlarmış diyorlar. Her gün bir tanesi geliyor toplamaya.
Şimdi bu alet edevat sadece bekmez için değil mi?
Evet.
Kovalar, leğen,
Naylonu bile taze aldım akşam. Bir daha bekmeze kadar şey etmem, kullanmam. Yukarı koydum içeriye.
torbalar da bekmez.
He, torbalardan geçen sene yıkadım, aynı koydum.
Tamam. Şimdi Zeki bir şey sorayım.
Yok bunları taze taze yıkarız.
He, ineklerin torbasında taze makineye atıp yıkıyor.
He. Ne, o, şu öbürlerini şifini dökerik atarız.
Hı.
<laughs>
Sen onu bırak da Şenay'la konuşalım.
Makineye atıyorum, yıkıyorum bunları.
Şenay gel bayım yanıma gel.
Şenay şunu tut.
Şöyle dolduruyor. Şimdi hazır merkezine gelmişken soralım.
He.
Bu ucuz bekmezler oluyor. Onlar ne, neyin nesi onu bir bize söyle.
Vallahi
Nerede yapıldığını söyleme de.
ucuz bekmez ya pancar bekmezi ya da cıvık kaynatıyor, ondan ucuz bu.
Mesela geçen sene senin verdiğin fiyatın yarı, yarısından aşağıya bekmez sattılar bizim orada.
Hey, haberim var ki.
Onda yiyebilin ama o pekmezde.
Şimdi o biraz hileli bir bekmez, onu söyleyelim.
Dün biri, adamın biri bana sordu.
Onda içine yiyemem yani.
Geçen kaynatırken görmüş Yılmaz abi. Geçen WhatsApp'tan adamın biri yazdı bana.
Evet.
Satlık pekmezin var mı dedi. Var dedim. İyi dedi. Ne kadar kilosu? Ben de dört yüz lira dedim. Geçen sene üç yüze verdik. Bu sene dört yüz yaptık dedim. Hiç seslenmedi. Bir de dün gördü, diyor ki bana. Ablam diyor dört yüz lira diyor çok dedim diyor. Ben üç yüz liraya pekmez buldum diyor. Ne istiyorsan onu al.
Yapacak bir şey yok. Yok şimdi üç yüze belki olur da daha ucuz yüz elli liraya geçen sene yüz yirmi liraya bekmez vardı.
Bu sene vermezler de Yılmaz Efendi. Bu sene üzüm yok.
Var mı gel?
Yok.
Onu da getirelim.
Bir getir bakayım da getir. O da kazanı doldurur.
Yok yok.
Bunlar doldurur kazanı. Bunlar şireli.
Geç şu yarımı da dök buna. Bir daha çuval getireyim o.
Ben getireyim, suyu kapatayım da.
Çekme kalıyor zaten. Kapat o zeki.
Onu da tek şey böyle koyalım.
Şimdi daha ilk aşamadayız değil mi Zeki?
Evet.
Bundan sonra durutma işlemi var.
Ama toprak atacağız yine.
Toprak atacağız, ondan sonra kaynatma.
Evet, durulacak. Bir iki saat dinlenecek. Ondan sonra suyu koyup kaynatacak.
Doldurduk mu Zeki?
Daha şire var Yılmaz abi
Daha bir daha.
Var mı?
olacak.
İnşallah, hadi bakalım.
Haydi olacak. Biraz daha getir.
Toprağını da getireyim. Altını yakayım. Çakmağımı yukarıdan alayım geleyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen toprağa getir de ben çakmağı getir. Al,
Hmm.
Doldurdum Yılmaz abi kazanı.
nereye?
Doldu değil mi? Hadi bakalım.
Evet doldu.
Azıcık eğri mi Zeki?
Bir şey olmaz ya.
Azıcık sonra eğri gibi. Ben çakmağı getireyim olmaz.
Ben çakmağı getireyim, toprağı getireyim.
Şimdi toprağını döküyor değil mi Zeki?
Şimdi toprağını dökeceğim Yılmaz abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölçüsü var mı, rastgele mi?
Ölçüğüne, kazanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre.
Heh.
Yok olmaz.
Bir,
Çakmağı şuraya koyayım.
iki,
He, ya başka bir başka pekmez profesörü de burada. <laughs>
şöyle üç. Azıcık daha atayım.
Şimdi bir karıştırdım yiyeceğim.
İyice karıştır.
Şimdi bu aşama durultma aşaması değil mi?
Durulma aşaması.
Toprağını döktük.
Kestirme.
Kestirme pardon.
Yavaş karıştır, yavaş yavaş.
İşte bu var mı cebimde yakacak.
Benim var Yılmaz.
Toprağı döküyor. Altı yanacak bunun.
Evet, altı yanacak,
Biraz ısınacak değil mi?
İyi ısınacak.
El, eli
El,
İyi.
yakacak şekilde ısınacak.
el dayanmayacak.
El dayanmayacak kadar.
El dayanmayacak.
O böyle köpürüyor kendi.
Nasıl yapacak?
Sonra bir, bir anda da böyle tortuyu dibine çökertiyor.
Nasıl olur ki gayrı iç.
Hı.
Üzüm suyu olur.
Üzüm suyu. <laughs> Daha önceki senelerde de Nezaket ablamla kaynattıydık.
Evet. Ben yine kaynattım ya gelmedi.
Arkadaşım biri dedi ki o kaynatmayacak dedi.
He. Biz duramak ki bekmesin.
Hasan abi ben kaynatmayacağım demiş.
Evet.
Ha, bir, bakalım önce bir şeyler oldu. Kaynatsak mı kaynatmasak mı diye.
He.
Sonra da üzüm çıktı bir yerden. Dedik kaynatalım. Şimdi de diyor ki işte toplayacağımız bir yazarı anne az olur diyor. Bildiğimize değmez diyor. Kaynatsak mı alıyor diyor.
Şimdi önceden bir tır çıkan tarladan şimdi
İki kamyon çıkıyordu. otuz ton, otuz beş ton çıkıyordu.
şimdi ne kadar çıkıyor bu, bu sene?
Toru topu on kasa.
on gaz.
beş yüz kilo. otuz tondan beş yüz kiloya düştü.
Ne yapalım?
Olsun. Ona da şükür, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok ya.
Ama atalar demiş Yılmaz abi önceden. Taş başı bağı olacak.
Senin boruğun yok mu ya?
Doğru sevmem ben.
Kağıtla tuttu.
Tadına dur.
Taş başı bağ olacaksa yemeğe üzüm bulunmayacak demiş atalar.
İyi ben çıkıyorum yukarı.
He çık da çay hazırla.
Çocuğuyla tallalar bağ dikildi. Ben şurada indin mi sen, bizim beş yüz altında bir bağ var. Geçen Osman abinin içinden geçiyor traktörle. Çubuklarda hiç üzüm yok. Kesilmiş sanki.
Dün biz de öyle yazıya gittik.
Allah Allah.
<laughs> Gelirken anneme dedim ki nezaketin yemek çubuklara bir bak hele. Ayaküstü duruyorlar. Hiçbir yerde ne yok dedim.
Yok yok. Hiç üzüm yok. Hiç.
Kopuldu.
Nasıl başarmış yani, hep kesmiş.
Sa- toplanmış gibi değil mi sanki?
Evet.
Bazı çubuklarda da beşer altışar salkım kalmış.
Vallahi ben hiç toplamayalım diyorum. Bilmem ne yaparlarsa.
Bilelim mi diyorum beyaza.
Yok beş yüz altını toplamayalım diyorum.
Ha,
Yok üzüm yok.
e, gezdiğine değmez.
Şey, şey,
Tortopu üç kasa, üç sandık anca olur.
Çerçevemde biraz aşağı tarafta gözüküyor. Sultaş'ta biraz gözüküyor.
İşte hepsi yirmi yirmi beş sandık olursa ya vereceğim nezaketin gibi.
Bir daha da top şey ya.
Gayrı olmaya yakın herhalde değil mi bunun?
Durulacak kay ısındı Yılmaz abi bu. Kay kesildi. Dalga dalga kesildi bak.
Ee,
Rengi döndü şirenin. Ne şaledi ne şekil oldu.
Tabii canım.
O toprak işte bunun şirenin içindeki tortuyu tabana çökertiyor değil mi?
Mayası tortuyu tabana çöktü. Tatlandırıyor. Tat veriyor.
Sen nereden getiriyorsun toprağı?
Ben bunu annemin köyünden getiriyorum. Ağacören'den. Ürgüp'ün Akçaveren köyünden.
Ağacören. Ee,
Ben oradan getiriyorum. Buradan almıyorum.
Bunların toprağı daha keskin oluyor, iyi oluyor, çabuk oluyor.
Vallahi bizim toprağımız da iyi. Biz şeyden Karagören'den getirdik.
Aynı.
tam sıcaklığına ulaştı değil mi Zeki?
Ulaştı Yılmaz abi. Şimdi sıcaklığına ulaştı. Kay bu dinlenecek.
Şimdi biz bir saatte durulur mu?
Bir saat, bir buçuk saat.
Ha, biz kahvaltıya çıkacağız.
Kahvaltı yapana kadar durur.
Durulur o zaman.
on ikiye olur. Efendim? Geliyor anne geliyor.
Dön git sen o yana doğru git.
Şimdi kenarı çamurluyor.
Evet Yılmaz abi kenarını çamurluyor. İlahenin kıyı kenarı kararmasın. Kıyı kenarı yanmasın. Pekmez kaynadır kan alevi çıkmasın diye.
İçine de is almasın diye galiba değil mi?
He içine gitmesin diye.
Zaten şu sacı ortayı ilyane göre kestirmişsiniz.
He kes.
Ha, bu sistemi gösterelim de.
Ortası
Kesilmiş. Kestik. İlahi altına göre.
Baban doğuyor da bu
Getir oğlum şuranı.
Önce bir
Bu yana bu yana.
Babam, babam mala bakmaya gitti.
Bozcuya mı gitti şu anda?
Görmedim gitti gitti.
Aşağı doğru gitti diyor İlkay. Getir. Az kaldı. Tamam.
Pekmez de duruldu gayrı herhalde.
Duruldu Yılmaz abi, yarım saateden alırım. Yarım saate kadar alırım.
Hmm.
O duruldu. Yarım saate kadar alırız.
Tamam oğlum.
İlahane hazır.
Şunlar çöker mi iyice şunlar üstte?
Çökecek bunlar.
Bunlar hep çöker.
Bunlar karıştırınca şimdi çöker bak.
Akşamdan yapsan işte daha erken şey der de.
Bak çöker, şöyle yaptık mıydı onlar gider. Şimdi süzerek alacak biz bunu. O yemeni de kalır. Astarda kalır bu şeyleri.
He.
Bu nurulları orada kalır. Tamam, böyle olacak.
Tamam Zeki, bura oldu oğlum.
Durulmuş.
Duruldu değil mi Zekim?
Duruldu Yılmaz abi. Bismillahirrahmanirrahim deyip alacak şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Süzerek alıyor.
Evet, süzerek alıyor. İçinde toz toprak haliyle ısıttık. Duman gitti, toz gitti. Süzelim, alalım.
Bu üç ileğinde kaynayacak değil mi?
He, üç leğende kaynayacak.
üç seferde kaynayacak.
Üç seferde kaynayacak.
Oo, güzelmiş maşallah. Ama azıcık şu şeyini şey
Bir kazanlık alayım nezaketim dedi. Kalanı daha az daha duruldu. Bir ileğini alayım.
şöyle şeyle ellerinden al bari.
He, şöyle şey diyor mu?
Nezaket bak patates vardı.
Yavaş.
Biz de öyle dedik Zeki abimle. Böyle akşamdan sınardık. Durulur sabahla da içer kakar yakardık. Biz de varsa sabahlardan.
Yok şimdi yemeyeyim ki yeni çay içtim. Osman yese. Ama ama yemek var vallahi.
Ee, bir de üç defa yiyin yazık.
Ne var dedi?
Bir yandan al, bir yandan, bir yandan yüzün yüzün.
Şimdi üç teneke alacağım Yılmaz abi. Bundan şundan üç kova.
Yüzün yüzün.
Üç kova dökeceğim yeter.
üç kova mı oluyor?
He, üç kova dökeceğim. Rengi daha parlak olur, daha çabuk kaynar, iyi olur. Pekmezin rengi çok kaynatınca çok miktar kararır.
Çok kaynadınca, yani çok miktarı kaynadınca kara mı oluyor? He.
İleğini doldurur, yarımına fark eder.
Doldur kararır.
Yarım oldu muydu iyi olur.
Yarım olunca şey etmez. Şimdi ben üç teneke dökeceğim bundan.
İyice buradaki on dakika bir durur. Çok çok diyor oğlum lan.
Yok yok, iyi iyi baksana. Yok işte bak hiçbir şey yok baksana.
Fazla arada yuvak yuvak bakıyorlar.
Bak arada yuvak yuvak kalkıyor da. Hadi.
Hadi.
O kova da on litre herhalde değil mi?
Fazla.
Fazla mı on litreden? He.
Yok. Bu bir litreden fazla alır değil mi Yılmaz abi?
Alır bir litreden fazla.
on beş işte on beş litre alıyor.
Dolmuş da ha.
Doldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da dökeyim bakayım ben.
Ama dur bir daha dökeyim. Bir daha dökeyim hadi.
Bir daha dök, bir daha dök.
Evet, bütün be- Bekmez profesörleri burada. Dur, dur.
İşte onlar çok seviyor.
Bekmez
Topla diyor altına.
Eee kız altında da bir şey yok.
profesörümüzün, geçen seneki Bekmez profesörümüz burada.
Ben astırırım.
He.
Bir profesör daha burada.
Dolu dolu bura hep hepsi bilir.
Ya şimdi kursan daha alalım.
Zeki, başta Zeki.
Seymalam da bilir, Zeki de bilir.
Anne ıcık işte şeyleri alayım onu kuva da bana çok hep.
Bütün profesörler burada mı şimdi?
Duruldukça daha uzatsın.
Dört kuva şey delim ıcık ıcık.
Oluyor mu Nezaket abla?
Onları geçiririk.
Oluyor değil mi?
Azıcık durdukça durulur
Evet, güzel olmuş.
He he.
Güzel durulmuş.
şunlar çok iyi
Daha, daha şey de daha iyi çok hep.
Boğa mı koyuyor? Şimdi kırdın mı yumurtasını?
Yok kırmadım, ben sevmiyorum yumurtayı ya. Ben müşterilerim de sevmiyorum ya, şey etmiyor.
Ne? Kopuğunu güzel yarıyor.
Aynı yarar şimdi kefini, aynı getirir bunu.
Bir ayrı, bir ayrı getiriyor.
Yatıyor da onunki daha fazla şey diyor. Daha çabuk astırıyor kokuunu.
Hı.
Annem bir daha yap.
Beyazını yumurtanın, bir tek yumurtanın beyazını çarpıyorsun, içine döküyorsun, savuruyorsun.
Hmm.
Bembeyaz köpük geliyor.
Yok bari.
Şey, şey kefini alıyor şimdi.
Şimdi getiririm.
Şimdi bekmezi koyduk Zeki.
Koyduk.
Bu bir ileyane bir indirme diyorsunuz.
Koyduk. Evet, bir indirme diyor ona biz. İster, istersen doldurabiliriz değil yani. Ben bundan dört kuva koydum. Hem çabuk olur hem pekmezi daha parlak.
Parlak olsun diye. Onu da burada öğrendim ben.
Parlak olsun diye.
Ne kadar az koyarsan bekmez o kadar parlak oluyor.
Evet, ne kadar az koysak o kadar parlak olur pekmez.
He. Burada altmış litre şıra var şimdi.
Çabuk kaynar kaynar.
Dört kuva. Evet, altmış litre.
altmış litre şıra var.
İsteyen olursa siparişte alırım.
Araya onu da söyleyelim yani de.
Araya onu da söyleyelim.
<laughs> Orji.
İsteyen olursa siparişte alırım yani.
Biraz önce sattı Zeki biz çekim yaparken.
Evet.
Orijinal Ürgüp pekmezi.
Evet, orijinal Ürgüp pekmezi, bir de bu üzümün kendinde hiç ilaç katkı bir şey yok. Hepsi doğal.
Hı hı.
İlaç falan hiç kullanmadım. Doğal.
Beyaz üzüm pekmezi.
Beyaz üzüm pekmezi.
Ağırlıklı yani arada ufak
Evet. Evet, siyah da var da genelliği beyaz.
beyaz üzüm pekmezi. Tamam. He. Bu ilk kef alınıyor değil mi?
İlk kef alınıyor Yılmaz abi. Kaynadıkça kıyına gelir alırım. Alır dökerim. Bu bir işe yaramaz. At, alır atarım. Ondan sonra da ilahının kıyını kenarını silerim. Bezine. Kıyına kenarına değenleri. Ondan sonra yakarım altını. Olana kadar kaynar.
üç saat kaynayacak değil mi bu?
üç saat sürmez bu, az.
Az he.
He, az bu. üç saat sürmez. İleğin dolu olsa üç saat sürüyor. Ama leğen dolu olmadığı için çabuk olur bu.
iki saat diyelim o zaman.
He, iki saat olur.
Şimdi biraz önce de dediler yumurta da çırpan varmış değil mi?
He, yumurta da çırpan var. Ben sevmiyorum yumurta içinde. Satlık yapıyor. Evimizde olsa yapıyorum da satlık olunca ben sevmiyorum yumurta içinde.
Hmm.
Aynı gelir kefi yüzüne. Heh. Kaynadıkça gelir.
Bu sizde savurma yok değil mi Zeki?
Savururum en son olunca.
En son olunca. He.
E, en son olunca köpürür, köpürmesi için savururum. Yaklaştı zaten.
Savurma dedim, bazıları baştan sona kadar savuruyorlar.
He o işi olmayanlara iş kendine, kendine iş çıkarıyor. Heh. Savurmaya hiç gerek yok. Heh. Bu kaynasın, ben bir ben geçeyim. Onu bir ay geçeyim.
Oldu mu Zeki'm şimdi?
Oldu. Alıyorum şimdi ben bunu.
üç, üç saat geçti.
Evet. Üstünden geçti.
Kaçta kaç?
Oldu, koyuldu. Tam kıvamında oldu. Şimdi bunu alıp yerine tekrar koyacağım.
Bu anca mı var dedi.
Evet. İtina ile sipariş alınır isteyen olursa.
<laughs> Zaten sen yorumlarda yazanlara dönüyorsun değil mi?
Hı hı.
He, dönüyor.
Tamam.
Yorumlarda yazanlara cevap veriyor. İsteyen olursa. Geliyor, bakıyor, beğenirse alıyor.
Geleneksel yöntemlerle yapıyorsun değil mi?
Evet, geleneksel yöntemlerle eski usul. Eski usul. Ayakta çiğneme, çiğneme. Dört kova koyduk. Kaynay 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 azıcık pekmez kaldı.
Bir kova kaldı mı?
Olmaz bile.
Olmaz mı?
Kalmaz bile.
Bu on beş kilo alır mı?
Alıyor. on beş kilo alıyor tam. altmış litreye döktük bunun içine. altmış litrede on litre ya kaldı ya kalmadı.
Alır la o.
Şimdi bir daha koyacaksın değil mi sen bunu?
Evet, şimdi bir daha koyacağım. Ahır vaktine o da olur. Sonra onu alırım, ahıra giderim. O ben bir daha gelmeye de öbürü yaklaşır.
Şey alayım mı oğlum şunu?
Şu şuraya getirin bir tane.
O yönü ben alırım.
Servis oldu bak.
Yönü yönü ilk ay. Bir gel oğlum.
Sağlam yaparlarımızı. Ne oluyor, ne yaşıyor.
Ha tam boşaltmaya gerek yok. Nasıl olsa kaynayacak değil mi?
Yok. He, nasıl üstünden kaynayacak, tam boşaltmaya gerek yok. Az su koyacağım. Aldım zaten bu şeyden kopuk bak bir şey yok.
Yok yok.
Dök dök şurayı dök.
Köpük. He, hiçbir şey kalmadı.
Dök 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 hep dök. Dök, tamam anne. Tamam.
altmış litre de buraya koyacağım.
altmış litre de buraya koyacağım. altmış mı olur, elli beş mi olur, yetmiş mi olur bilmiyorum.
Dolu mu evde Sultan?
Dur Zeki'ne yapacak, dur da. Dur da senden dökemek sıcak ora.
Tabağına koydum.
O zaman şey al, tas al, tas al.
Pekmezi bir alalım, o gayet su dokundu bir şey olmaz.
Şuraya döktük gayet bir şey olmaz.
İndir oğlum bir. Burada yaparız onu, sen indir. O kolay zaten.
Al bari.
Şunu döküverip koy, ondan sonra bunu
Dökecek de.
on litre kalmamış bile.
ayarlar.
Vallahi. Şunu al hele anne. Şunu al sen şunu. Olan pekmez şu.
Tamam. Ne olacak lan işte.
Ne olacak? Bir bak hele beş, dört kovadan olan şu.
Geç bakayım.
Dört boğum bir boğum kaldı.
Kalmadı bile.
Evet, bu ilk posta değil mi Zeki?
Evet. Bu ilk posta oldu tam kıvamında.
Hmm. Çok güzel kokuyor ama ya.
Evet. Çok güzel oldu. Çok da şey oldu. Müşterisi bol olsun inşallah.
Sen memnun musun pekmezden?
Ben memnunum.
Tamam. Hadi bir de tabakta gösterelim o zaman.
Gösterelim.
Şimdi şu sistemi de anlatalım.
Bunu da anlatalım. Bunu da anlatalım.
Bu keçi kılından heybe.
Evet. Geçi kılından heybet. Bu kazanın en son topraklı kalan yerini buna dökerik. Bu damlar sabaha kadar, sabaha kadar değil akşama kadar en sonuncu bitene kadar. Ondan sonra hazır olur.
Onu da sen bu sızanı sirke mi yapıyorsun şunu?
Yok, kaynatırım yine pekmez olur.
Normal kaynatma yapıyor.
He, normal kaynatma yaparım, pekmez olur yine aynı. Bu da dökülecek onun içine.
Evet.
Bu da çamurlu.
Hmm. Oldu mu Zeki?
Oldu, çok güzel oldu hem de. Tam bal gibi.
Bakalım şu pekmezin kıvamına.
Bal be. Evet, bal pekmez oldu. İsteyenlere itinayla verilir. Sipariş de alınır. Çok güzel oldu. Bal gibi. Beyaz üzüm pekmezi.
Orijinal Ürgüp pekmezi.
Evet, orijinal Ürgüp pekmezi. Nevşehir Ürgüp Sofular Köyü'ne özgü orijinal pekmez.
Eline sağlık. Teşekkür ettik.
Afiyet olsun. Yiyenlere de afiyet olsun. Senin de ayaklarına sağlık.
Evet, Ürgüp ekibi. Ellerinize sağlık.
Sağ ol, senin de eline sağlık.
Afiyet olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bütün pekmez profesörleri burada. Nezaket ablam <laughs> burada. Hatice teyzem gitti ama.
Gitti gitti o.
Ee,
İşi var onun.
<laughs> Zeki, Sevim ablam, Sultan ablam. Hepinizin eline sağlık.
sen de şöyle
Allah razı olsun. Hadi bir
Senden de Allah
Sağ ol, senden
izleyenlere
razı olsun.
de Allah razı olsun.
el sallayın.
Hadi.
ee, senden de Allah razı olsun.
Şöyle bir el sallayın. Hadi Allah'a ısmarladık.
Salla el salla.
Hadi güle güle.
Hadi.
Görüşmek üzere.
Güle güle sağ ol. Allah
Görüşmek üzere, yine
Sen de
razı olsun senden.
beklerim.
iyi
İşin gücün rast
İnşallah.
kalma, geç kalma.
gelsin.
Tamam inşallah.